Tamam canım, geç. Yumuşak yiyor değil mi? Çift Olta kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü Karataş sahilinde çupra avına geldik. İnşallah güzel çupralar bugün bizi bekliyor olacak.
İnşallah inşallah.
YouTube için ilk videomuz.
Çok heyecanlıyız.
İnşallah güzel, akıcı ve izlenir bir kanal yapmayı planlıyoruz.
Ahmetciğim.
Evet, günün
Acele etme. Bak.
üçüncü balığını abim aldı.
Evet.
Deri. Böyle kulağından tutmuş çekmiş.
Hadi oldu.
Evet, abim üçüncü balığını aldı.
Geldi. Geldi.
Nerede? İyi maşallah. Çek çek. Oğlum.
Allah aşkına ne diyorsun?
Böyle getir buzlu.